Selam dostlar. Bugün Yandere Simulator bin dokuz yüz seksen modunun dördüncü bölümüne hoş geldiniz. Ee, şimdi yeni rival'ımız bu. Öncelikle şunu söyleyeyim, okula gelirken Emetic Potion'la geldim. Poison, pardon, Potion ne ya? Po Zehirle geldim işte okula. Yani çünkü biliyorsunuz ilk bölümde akıl hastanesine gitmiştik. Oradan kalan zehirle geldik şimdi okula. Bu arkadaşımız sporcu ve en önemli şeylerden biri e, direkt zaten oyunun verdiği bilgi. Her gün öğle saatinde kendine Home Room'da yemek yapıyor. Biz de bu yemeğin içine zehir katacağız. Aslında olay bu. Yanlışlıkla güldük. Şimdi öncelikle ufak bir YouTube'dan baktım, e, bazı şeyleri bilmediğim için. Öncelikle baktım, bu kata geliyoruz ve buradan hangi kulüptü? Kulübün adını hatırlamıyorum ama. Kulüplerden birinde, evet burada, burada. Burada radyo var. Radyoyu alıyoruz. Şimdi bunun bunu hemok, homek, hemok. Hemok ne ya? Home Room'a bırakacağım. Home Room'a bıraktıktan sonra gidip derse gireceğim. Yanlış room. Home Room'da şöyle şuraya bıraksam uygundur. Şimdi gidip hemen dersimize girelim. Tamam, çok yanlış yoldan gelmişim ama en azından şuradan hemen inerek Home Room'a gidebileceğimi artık biliyorum. Go to class. Şimdi biyoloji kasacağım. Çünkü yani normalde language kasıyorduk bildiğiniz üzere. Biyoloji kasacağım çünkü bir sonraki videoda, yani beşinci videoya özel farklı bir, normalinden farklı bir elimination yöntemi kullanmak istiyorum. Evet, Home Room'a geldik. Şimdi radyo elimizde duracak. Bu arkadaşlar girdikten sonra radyoyu şurada çalıştıracağım. Ama öncelikle şunun da gelmesi gerekiyor. Hmm, şimdi kız radyoyu duymuyor. Önemli olan kızın duyup kızın kapatmaya gitmesi radyoyu. Evet. Olmadı. Yine yapamadım.
Olmadı, yine yapamadık, yine bilemedik, yine yapamadık.
Baktım abi, olay şu şekildeymiş. Şimdi öncelikle bunu buraya koyuyoruz. Sonra gülüyoruz.
Bir de bunların da gülmeyi duyması gerekiyor. Şu an reputation'ımız çok fazla düştü. Sen değil be abicim. Bu da duyup gelsin buraya. Hemen Lethal Potion'u ekliyoruz bu sırada. Ve evet. Bu kadar aslında basit bir yöntem. Yani ciddi anlamda beş dakikada yaptık. Hatta beş dakika değil, ben arada durdurdum da üstüne videoyu. Şimdi zamanı ileri alacağız. Bu tuvalete gitmesine mi sebep olacaktı yoksa direkt öldürecek miydi hatırlamıyorum. Hangi potion bu? Yemek yiyeceği yer şuralarda bir yerde büyük ihtimalle. Ha, tamam geldi. Doğru yermiş. Afiyet bacım. Ben de bir dakika şimdi hemen öğretmene söyle söylediklerinde öğretmen gelip inanmasın diye bir şey vardı. E, yapabiliyorsak ya. Hemen cesedi alıp ya, götürüp yakacağız. Hemen koşmam lazım ama hemen hemen. Ha, bu burada. Bu şekilde save alamıyoruz ha. Bir dakika bu şekilde. Evet, öğretmen gördü. Neyse, problem yok. Problem yok. Şimdi hemen dersimize gidip girelim. Hiçbir şeyden haberimiz yokmuş gibi. Polis zaten arandı da. Bunlar şimdi gitseler abi şunun başından aslında. İki dakika kızın bir ölüsünü bıraksalar orada. Bunu da mı ignorluyorsunuz cidden? O zaman ben madem şey yapayım abi. Öğrencilerle konuşup bir şeyimi arttırayım. Bir de drama kulübüne katılacağım. Neden bilmiyorum. Şu an şeyi topluyorum ki ileride bir sıkıntı gelmesin.
Senpai. O sanırım o yediğin yemeği şu an yapan kişi ölmüş olabilir, haberin olsun. Polisler okula ulaştı. Sumiko Tachibana'nın cesedini buldular. Herhangi bir cinayet silahı bulamadılar. Polis Ryoba dahil tüm öğrencileri sorguladı. Ama e, cinayete Ryoba'ya bağlayacak hiçbir şey bulamadılar. Polis delil yetersizliğinden dolayı e, soruşturmayı durdurdu ve tüm öğrenciler serbest bırakıldı. Senpai e, arkadaşının ölümüyle derin bir üzüntü yaşadı. Ve işte yani Ryoba eve dönene kadar Senpai'yi stalkladı, sonra kendi evine döndü. Evet. Bu şekilde oyunun dördüncü rival'ını da kendi yöntemiyle elemiş olduk ama umarım e, daha fazla kamera falan eklemezler ki az, az önce yazmadığına göre eklemeyecekler. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi e, bir bütün hafta sadece derse girdiğim bir edit olacak. Ondan sonra son cutscene'i Türkçe çevrilmiş bir şekilde e, sona koyacağım. Yani eğer onu izlemek istiyorsanız birazcık daha bekleyin. Bir otuz saniye sonra falan o da gelecek. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.
Like an insect buzzing around a meal that was left unattended, another pest has begun to orbit around my senpai. The latest girl comes from one of Japan's wealthiest families. She looks down on anyone with less money than her, which of course means that she looks down on nearly everyone. I can tell that she doesn't see my senpai as an equal. It would be more accurate to say that she wants to keep him as a pet. I'd like to say that my senpai has enough sense to avoid getting involved with her, but the promise of a cozy life in the lap of luxury might be too tempting for him. Just to make sure that he doesn't make the wrong decision, I'll have to remove the option from his life altogether. It looks like the only reason she enrolled in Academy was for the prestige. She has no intention of studying at all. She spends all day sunbathing at the pool. You know, Every year, a lot of unfortunate accidents happen around pools. It would be such a shame if she fell asleep and drowned.